Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili boğalar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım boğa burcu hanımlarını ve beylerini bu hafta gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Niyetler ve dilekler tutulsun. Pazartesiden pazara kadar kartlarımızın mesajı nedir? Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorum atan hepiciğiniz iyi ki varsınız. O iki kartımızın demek ki bir mesajı bulunmakta. Uyanlar sizlerin, uymayanlar evrene iade. Olumlamaları alın, olumsuzlukları da evrene gönderin. Gönderin gitsin diyelim. Hanımlar, beyler, şöyle bir bakalım. Pazartesi günü, salı günü, çarşamba günü, perşembe günü. Evet boğalar, perşembe günü kariyer anlamında, iş anlamında, eğitim anlamında güzellikleri yakalayacak olarak gördüm sizleri. Bazı boğa burcu beyleri, sizler gibi boğa burcuna mensup bir bayan ile tanışma olasılığınız bu hafta içerisinde çok yüksek olacak. Veyahut hayatınızda böyle bir kişi var ise bu kişiyle pazar günü içerisinde bir görüşme yapabilirsiniz. Hem iş hem de aşk hayatınız ile alakalı olumlu bir hafta olacak mı? Olacak. Ama bazılarınız bir iş yerini bırakıp ya da bir iş yerini kapatıp farklı bir iş yerine geçme, farklı bir iş yeri açma gibi konularınızda gündem olabilir. Ticaret erbabı olanlar evet küçülmeye gidiyor gibisiniz ama kafanızın içerisinde de daha başka dahiyane fikirler var gibi. Bu fikirleri hayata geçirmek için sabırsızlanıyor gibisiniz. Ama şu an elinizden çok fazla bir şey girmiyor, geçmiyor. Zamana bırakacaksınız ve zamana bıraktığınız konular ile alakalı da bir başarı, bir doyum süreci sizleri bekliyor olacak. Evet bakın, kırgınlık ve küslük yaşadığınız Boğa burcundan bir kişiyle, sizler gibi toprak grubuna mensup biriyle e, bu hafta bir barış sağlayacak gibisiniz. Bolluğu ve bereketi kendinize doğru çekiyor olarak gördüm sizleri. Böyle auranız ile birilerini etkiniz altına alacaksınız. Bakın, sıkıntı yaşadığınız, sorun yaşadığınız konular ile alakalı artık yavaştan yavaştan bu sorunları ve bu problemleri çözecek gibisiniz. Sizin ile iletişime geçmek isteyen birileri mi var? Ya da boğalar birilerine karşı yakın geçmişte bir takım, bilemiyorum, aranızda konular mı geçti? Sanki bunlar Büyücünün yolunu mu tutacaklar, <laughs> ne yapacaklar? <clears throat> Size yakın mesafede olan birileri de olabilir. Özellikle de Koç burcu bayanını temsil etmekte Asa Kraliçesi. Bazı Boğa burcu beyleri Koç burcu bayanıyla bir sıkıntı yaşadı iseniz <clears throat> sanki bu Koç burcu bayanı belki yanında bir de yaveri olabilir. Böyle bir yerden ya manevi bir destek alacak veyahut da bir büyücünün yolunu tutacak gibi sanki aranızdaki bazı sorunları ve problemleri ortadan kaldırmak için aynı zamanda kendi sözlerini benimsetmek, benim, benim dediklerim doğru, benim dediklerim, yani böyle bakın kaldırmış burada asasını, yani bekliyor. Yani böyle sizi bir takım konularda e, nasıl diyeyim, yola getirmek mi desem, e, insafa getirmek mi desem, yani pişman etmek demeyeyim de o birazcık şey olur. Bilemiyorum. Kendi duygularını, kendi düşüncelerini size benimsetmek için veyahut da aranızdaki bir takım olumsuzlukları giderip yerini sadece kendi beynindekileri geçirmek, yansıtmak. Hani evet başardım, benim dediğim oldu e, ya da yola getirdim gibilerinden. Böyle sanki bakın bu büyücü kartıdır. Bir takım eylemlerde bulunuyor olabilir. Ya iki kişi bunlar yakın mesafede olan bir yere gittiler ya da başkasını da göndermiş olabilirler. Hani emir bunlardan çıkmıştır ya da para bunlardan çıkmıştır. İnsanoğlu ne kadar para yok deseler böyle şeylere buluyorlar işte. Genelde böyle şeylerle bu işle uğraşanlar uğraşmıyor. Nerede bu işle alakası yokmuş gibi olanlar varsa onlar uğraşıyor. Bu kötü anlama demiyorum ama ya sizi kendisine döndürmek için veyahut da size kendi düşüncelerini, kendi duygularını benimsetmek için Asa Kraliçesi dediğim gibi Koç burcu bayanından bahsetmekte. Çünkü kara kedi var bakın burada. Bazı konularda bilerek ya da bilmeyerek ya da isteyerek ortalığı karıştırmış gibi. Ee, bunlar ee, bu karışan ortamı düzeltmek için eylemde de bulunabilirler. Veyahut da benim dediğim dedik, bizim dediğimiz dedik. Boğa burcu bey de bize hak versin. Hatta kendisi atıyorum bizi bir şekilde iletişime geçip işte siz haklıydınız, sen haklıydın, ben sana haksızlık yaptım gibilerinden bir konuda sizi yola getirmek için e, büyücü büyücü gezen birileri var. Dikkat edin buna. Bunlara dikkat edin. Yani birazcık iradeniz e, sürekli değişebilir. Bir konuda e, bir pişmanlık yaşamanız için uğraşacaklar. Başarılı olacaklar mı? Bu birazcık sizin iradenizle kaynaklı e, görülmekte. Yani bazen burç veririz ya, burada da bu şekilde. Nasıl burada Boğa burcu bir hanımıyla pazar günü bazılarınız için, hepiniz için geçerli değil, bir irtibata geçme gibi durumunuz oluyor dediysem, burada da Koç burcundan bir bayan yanında bir de yaveriyle bir takım eylemlerde bulunacak gibi. Gelelim Boğa burcu hanımlarına. Sizler de Boğa burcundan bir beyefendi ile bir iletişime geçebilirsiniz. Özellikle Perşembe günü içerisinde sanki parasal anlamda, maddi anlamda bir takım dengelenmeler olacak gibi. Hanım ya da beysiniz, ticaret ile uğraşıyor iseniz Perşembe günü içerisinde güzel bir anlaşma veyahut kar marjı yüksek olacak bir işe adım atma konusunda bir takım konuşmalar hanenizde geçebilir. Parayla alakalı haber beklediğiniz yerlerden de sizlere hayırlı haberler gelecek gibi görülmekte. Pazartesi günü içerisinde birileriyle aranızda bir tartışma olabilir, bir takışma olabilir veyahut hiç tartışma takışma olmadan arkanızı birilerine dönebilir, sırtınızı birilerine dönebilirsiniz. Bu az evvel dediğim gibi bir iş yerinden ayrılıp farklı bir alana geçme gibi durum da olabilir. Memnun olmadığınız bir yerden ayrılıp başka bir yere geçecek gibi gördüm bazılarınızı. Salı günü içerisinde çok fazla yükümlülükleriniz ve sorumluluklarınız olacak. Aynı zamanda beş kişilik bir kadro siz de dahil olmak üzere dikkat edin diyor. Mesela dört kişilik bir kadro sürekli dedikodu, sürekli entrika içerisinde olabilir. Sizler de beşinci olabilirsiniz. Daha sonra bu dedikodulardan sizler de sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dedikodulardan uzak durun. Yani salı günü o şekilde görülmekte. Çarşamba günü içerisinde bir takım konularda böyle eli kolu bağlı hissedebilirsiniz kendinizi ama düzelecek. Devlet ile alakalı beklediğiniz haberler sizlere doğru gelecek. Perşembe günü zaten hayırlı haberleriniz var demiştim. Bolluk ve bereket sizlerle beraber olacak. Cuma günü içerisinde e, Koç burcu enerjisinde bir bayandan e, ya da o burca mensup bir bayan ile böyle birazcık bilemiyorum durumlarınız mevzu bahis olabilir. Cumartesi günü içerisinde her konuda bir doyum yaşayacaksınız. Maddi, manevi, aşk, iş, kariyer büyük bir doyum sizleri bekliyor olacak. Bir takım konularda bir yükselişiniz olacak. Aynı zamanda e, böyle yeni dostluklarınız, yeni arkadaşlıklarınız da gündem olabilir. Şeytana karşı dikkatli olacaksınız. Nefsine hakim olamayan birisi var gibi görünüyor. Bu kişiye karşı dikkatli olacaksınız. Pazar günü de aynı burç taşınızdan size bir zeytin dalı gelecek gibi görülmekte. Bakalım dişiller Boğa burcu beylerine neler söylemek ister bu haftanın enerjisi ile. Benimle olduğundaki tutkulu halini seviyorum diyor. Benden başkasına içindeki tutkuyu gösterebilme ihtimalim beni mahvediyor. Beni sevdiğine inanmak istiyorum diyor. Bilmem anlatabiliyor muyum? Söylemlerimi gurur meselesi yapıp hatalarını görmemeyi seçtiğinde seninle konuşmak imkansızlaşıyor. Seninle farklılıklarımızı kabul edip birbirimizi olduğumuz gibi sevebildiğimizde birlik havuzunda yan yana yüzüp tam olmayı hissedebiliriz diyor. Bakalım Boğa burcu hanımlarına aklındaki beyefendiden gelecek olan Mesaj nedir? Senin aşkın beni divane etti. Duygularımın yoğunluğu mantığımın önüne geçerek dengemi bozuyor. Sevgimi sağlıklı göstermeyi sayende öğreniyorum diyor. Aramızda tuhaf bir bağlantı var. Ne olduğunu bilmiyorum ama keşfetmek istiyorum. Sayende ilk defa kaybetme korkusu yaşıyorum diyor. Seni arayacağım. İşime gücüme yoğunlaşmışken bile arka planda sürekli seni düşünüyorum. Seni arayacağım ama bu benim için artık kaçamayacağım bir anda olacak. Zamanımı ben de bilmiyorum diyen bir beyefendi var burada. Bakalım bay ya da bayansınız, aklınızdaki kişiyle iletişim olacak mı ayrı olanlar dediğimde böyle aranızda bir takım tartışmalar, kavgalar, entrikalar olabilir. Birazcık daha zamana bırakacaksınız tartışma içerisinde olanlar. Ufak tefek konuları büyütmeyeceksiniz. Mevzu bahis olan konular ile alakalı hoşgörü ve anlayışınızla bu ilişkiyi toparlayacak olarak gördüm bazılarınızı. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.